Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bugünkü dersimiz namaz. Namazın dayandığı deliller neler? Ayet, hadis ve icma ile namaz sabittir. Beş vakit namaz farz kılınmadan önce, sabah güneş doğmadan önce ve akşam güneş doğmadan sonra olmak üzere iki vakit namaz bulunuyordu. Bu beş vakit namaz farz kılınmadan önce iki defa namaz var. Bir akşam güneş doğmadan sonra, bir de sabah güneş doğmadan önce olmak üzere iki vakit namaz var. Namaz, beş vakit namaz hicretten önce Miraç ile beraber farz kılınmıştır. Namazın faydaları vardır. Dini faydaları vardır. Ferdi faydaları vardır. Bir de sosyal faydaları vardır. Namazı terk etmenin hükmü. Namazı terk etmenin hükmü, namaz ve oruç gibi bedeni ibadetlerde vekalet ve niyabet geçerli değildir. Yani birisi senin yerine namaz kılamaz, oruç tutamaz. Namazın farziyeti ayetle sabit olduğundan namazı inkar eden birisi kafir olur. Terk eden asi ve günahkar olur. Namazı kılmayanların gideceği yerin ismi Sakar cehennemidir. Namazı kılmayanların gideceği yerin ismi nedir? Sakar cehennemidir. Not: Hanefilere göre tembellik yüzünden namazı terk eden kimse namazı inkar etmediği sürece dinden çıkmaz, ancak günahkar olur. Kendisi bu konuda uyarılarak tövbeye çağrılır. Kötü örnek olmaması için toplumdan tecrit edilir ve tedip amacıyla da dövülür. Ramazan orucunu terk eden kimse de bunun gibidir. Hanefiler dışındaki mezhep imamlarına göre ise özürsüz namazını terk eden kimse ise mürtet olduğu gibi İslam toplumuna karşı gelmiş sayılır ve tövbe etmezse en ağır şekilde cezalandırılır. Namazın vakitleri, beş vakit namaz var. Ne? Sabah, öğle, ikindi, akşam, yatsı. Bunlardan ayrı bir cuma namazı var, bayram namazı var.
Vitir namazı var. Nafile namazlar var. Sabah namazı ikinci fecrin doğmasından güneş doğmasına kadar olan süre sabah namazının vaktidir. İkinci fecrin doğmasından güneşin doğmasına kadar olan süre sabah namazının vaktidir. İkinci fecir ne zamandır? İkinci fecir sabaha karşı, ikinci fecir sabaha karşı doğu ufkunda yayılmaya başlayan bir aydınlıktan ibarettir. Buna fecir sadık da denir. Buna birinci fecir de denir. Buna birinci fecir sabahın gerçekten girdiğini göstermemesi ve yalancı bir aydınlık olması yüzünden fecri kazip adı verilmiştir. Bu fecir gece hükmündedir. Birinci fecre de ikinci fecir nedir? Şurada yanlış yazmışız. Şunu ben bir sileyim. Şunu yanlış yazmışız. Şunu sileyim. İkinci fecir sabaha karşı doğru ufkunda yayılmaya başlayan bir aydınlıktan ibarettir. Buna fecir sadık da denir. Birinci fecre sabahın gerçekten girdiğini göstermemesi ve yalancı bir aydınlık olması yüzünden fecri kazip adı verilmiştir. Bu fecir gece hükmündedir. İsfar nedir? Sabah namazının ortalık aydınlandıktan sonra kılınmasıdır. Bu da müstahaptır. İsfar bu sınavda çıkar mı çıkar. Sabah namazının ortalık aydınlandıktan sonra kılınması olaydır isfar. Not: Hanifilere göre sabah namazı son yarım saate doğru kılınması eftaldir. Diğer imamlara göre erken kılınması eftaldir. Öğle namazının vakti güneşin gökyüzünde çıktığı en yüksek noktadan batıya doğru meyletmesiyle başlar ve her şeyin gölgesinin bir misli uzamasına kadar devam eder. Öğle namazının vakti güneşin gökyüzünde çıktığı en yüksek noktadan batıya doğru meyletmesiyle başlar ve her şeyin gölgesinin bir misli uzamasına kadar devam eder. Feyi zeval, cisimlerin güneş tem, tam tepede iken yere düşen gölgesidir. Feyi zeval, cisimlerin güneş tam tepe noktasındayken yere düşen gölgesidir. Bu öğle namazının vaktinin dışındadır. Not, öğlenin bu vaktine asrı evvel denir. Yani bu vakte ne denir? Asrı evvel denir.
Asr-ı sani öğle namazının vaktinin çıkması, ikindi vaktinin girmesidir. Asr-ı sani öğle namazının vaktinin çıkması, ikindi vaktinin girmesidir. Bir ibare daha var, ibrat. İbrat nedir? Öğle yazın serine bırakma olayıdır. Bu da müstehaptır. İbrat, öğle yazın serine bırakma olayıdır. Bu da müstehaptır. İkindi namazının vakti, ikindi vakti öğle namazının çıkışıyla başlar, güneşin batmasıyla son bulur. İkindi namazının vakti öğle namazının çıkışıyla başlar, güneşin batmasıyla son bulur. İsfirar, güneşin sararma vaktidir. Yani akşam namazına doğru o ikindi namazının son kırk beş dakika vaktidir. Akşam namazının vakti güneşin yuvarlağının tam olarak batmasıyla başlar ve şafağın kaybolmasıyla sona erer. Akşam namazının vakti güneşin yuvarlağının tam olarak batmasıyla başlar ve şafağın kaybolmasıyla sona erer. Yatsı namazının vakti kırmızı şafağın kaybolduğu andan itibaren başlar ve ikinci fecrin doğmasına kadar devam eder. Yatsı namazının vakti kırmızı şafağın kaybolduğu andan itibaren başlar ve ikinci fecrin doğmasına kadar devam eder. Yatsı namazını, not, yatsı namazını gecenin üçte birine kadar uzatmak müstahaptır. Gecenin yarısına kadar uzatmak mübahtır. Özürsüz ikinci fecre kadar uzatmak mekruhtur. Vitrin vakti yatsı namazından sonra başlayıp ikinci fecre kadar devam eder. Yatsı namazından sonra başlar vitir, ikinci fecre kadar devam eder. Yatsıdan önce teravih namazı kılınsa yatsı kılındıktan sonra iadesi gerekir. Yatsıdan önce teravih namazı kılınsa yatsı kılındıktan sonra ne yapar? İadesi gerekir. Tercih edilen görüş de budur. İstiva vakti, istiva vakti de yine nedir? Bilmemiz gereken çıkan ibarelerden birisidir. Güneşin gökyüzüne en yüksek noktaya çıkışıdır. İstiva vakti güneşin gökyüzüne en yüksek noktaya çıkışıdır. Bayram namazının vakti güneş doğup kerahat vakti çıktıktan sonra başlar, istiva vaktine kadar devam eder. Bayram namazının vakti güneş doğup kerahat vakti çıktıktan sonra başlar, istiva vaktine kadar devam eder. Ramazan bayramı bir özür sebebiyle birinci gün istiva zamanından önce kılınmazsa ikinci gün kılınır. Artık özür bulunmazsa üçüncü gün kılınmaz. Kurban bayramı üçüncü gün istiva vaktine kadar kılınır. Notlarımız devam edecek. E, not isteyene mail atarsa ücretsiz adresine gönderilir.